Ben şimdi çıplak mıyım? Sus! Hadi git, giy, hadi! Şimdi hepsini bitirirsiniz. Biraz zeytin alayım... ...Boş ver, peyniri de alayım. Günaydın, günaydın Adile teyze! <laughs> günaydın Adile teyze! Günaydın, günaydın! günaydın. günaydın, günaydın. Ben sizin günaydın. o günaydın, günaydın diyen dillerinize kurban olayım, ha! <laughs> Adile teyze, bugün çocukları akşama kadar bırakabilir miyim? Fabrikada fazla mesaiye kalacağım da mümkün mü? Aa, mümkün mü ne demek evladım? İstersen yatıya bırak! Yatak yoksa koyun koyuna yatarız kuzucuklarımla öyle değil mi? <laughs> He? Anne kalalım ne olur! Kalalım anne! Ha? <laughs> Sağ olun Adile teyze! Allah sizden razı olsun! Ne bu? Hı? Şey acaba... Çok emeğin geçiyor da... Sakın ha! Ben bu işi para için yapmıyorum evladım! Rahmetliden kalan maaşım bana yetiyor da artıyor bile. Evet Allah Şaban da çok iyi çalışıyor. Bizim paraya değil, böyle aklı başında uslu çocuklara ihtiyacımız var. Hadi bakayım, zarfı sok çantana, doğru işine! Sağ ol Adile teyze! Güle güle yavrum! Siz kahvaltı ettiniz mi bakayım? Ettim! Hah, hadi bakalım, doğru oynamaya! Tut abinin elinden! Ben de geliyorum, hadi! Geliyorum. Oynamıyor. oynarsın. Şimdi iş zamanı. Çocuklar şaban abiniz işe çıkıyor akşam oynarsınız. <laughs> i̇şe çıkıyorum ben. Ya. Ama biraz oynayıp da öyle mi gitsem Aa, acaba? Abi, Doğru işini. Hala. Bu sıcakta mısır sattırıyorsun bana. Herhalde kışında dondurma satarım. Hele, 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 neşeniz hava, hava bol olsun! Hoş geldin! Evet. <laughs> Ekmekleri getirdim hadi, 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 teyze! Hatta tam yirmi tane! Neden geç kaldın oğlum? O yirmi diyene kadar bir saat geçmiştir de ondan! Hadi be, sen sen kendi işine bak, patlak mı mı mısırcı! Tabi ya, benimki patlak özel teşebbüs! Senin gibi başkasının kamyonetiyle ekmek taşımıyorum. Şuna bak, hakiki Mercedes güzel. Sen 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 nasıl benim kamyonete bak dedi Zeynep. <laughs> Bana bak. Akşama meyhanede buluşuruz değil mi? Tabii. Ha kafaları çekeriz. He? <laughs> Hala idare et. Çekelim ya anasını satayım. <gülüyor> <gülüyor> Allah, o ne? Ne <laughs> o? Şuraya bak, pemra. Ah, nerede o günler Hikmet hanım? Çocuklara bakmaktan denize gidecek vakit mi kalıyor? <laughs> Ayol hala sıkılmadı mı bu çocuklardan? Onlar benim kuzucuklarım, sıkılır mıyım hiç? Desene sen cenneti garantiledin! <laughs> Hadi kızım yürü gidelim! <laughs> Yavrum sen istersen git ha? Olur mu seni bırakıp gider miyim hiç? O zaman ben gidiyorum. Nereye? Ha, denize. Başlat da şimdi denizinden! Mısırları ben mi satacağım? Olur sevgili alacığım. <laughs> i̇şte araba, işte mısır. Mısırlar iki çeşittir. Hı. Patlamışı var, sütlüsü var. Tuz ekmeden sakın verme ha! Kes! Yo kesmeden vereceksin. Oğlum sen kes! Ben de kesemem hala! Bana bak! Sen şimdi suzu bir şey çıkacak mısın ha? Doğru, ben susup işe çıkıyorum. <laughs> hadi mısır! Patlamış mısır! Sütlü Deli oğlan! Aklı fikri Pemra'da! <laughs> Herkesin aklını taktığı biri vardır, Adile teyze! ah. Sen de mi Pemra'ya takıldın yoksa? Pemra kim, Adile teyze! Aaaah! Ya kim? Söyleyemem, hadi, hadi Adile teyze! Aaaah! 干着吃饭的好不好不好好不 <laughs> hava, hava,